İstanbul Sözleşmesi ve pedofili tehlikesi. Güya kadına olan şiddeti yok etmek amacıyla Avrupa Konseyi tarafından hazırlanan, kamuoyunda İstanbul Sözleşmesi olarak bilinen kadına yönelik şiddet ve aile şiddetinin önlenmesi ve bunlarla mücadeleye dair Avrupa Konseyi Sözleşmesi, özellikle ülkemizde İslami kesim olan bizler tarafından oldukça sert şekilde eleştirilmektedir ve karşı çıkılmaktadır. İstanbul Sözleşmesi denen şer anlaşmasında ele alacağımız madde, sözleşmenin 3. maddesinin F bendidir. Bu bent aynen şu şekildedir. Kadın terimi 18 yaşından küçük kızları da kapsayacaktır. Kadın terimi nasıl oluyor da 18 yaş altındaki kızları kapsayabiliyor? Böyle bir sözleşmede kadın teriminin 18 yaş altındaki kızları da kapsamasına sözleşme metinleri düzenlediği sırada hiç kimse itiraz etmedi. Ya da İstanbul Sözleşmesi nihai hedefine ulaştığında bu maddeyi birileri pedofili ilişkiyi meşrulaştırmak için kullanacak mı? Kadın ve kız arasındaki fark nedir? İstanbul Sözleşmesi'ndeki kadın teriminin 18 yaş altındaki kızları da kapsamasının sakıncalarını anlatmadan evvel kadın ve kız arasındaki fark nedir sorusuna cevap vermek lazımdır. Aslında bu sorunun cevabını herkes bilmektedir. TDK'da kadın kelimesinin anlamı hatun kişi, erişkin dişi olan demektir. Yani 18 yaşın üzerindeki her bayanı kadın olarak kabul etmektedir. Bizim lisanımızda kadın 18 yaşın altındakiler için kullanılmaz. Kız kelimesinin anlamı ise dişi çocuk olarak geçer. Yani özetle TDK'da kadın 18 yaş üzeri için söylenir. Kızsa 18 yaş altı için söylenir ve 18 yaş altı çocuktur. Çocuk kelimesinin anlamı ise bebeklikle ergenlik arasındaki gelişme döneminde bulunan oğlan veya kız olarak geçmektedir. Ergenlik dönemi ise kanunlarımıza göre 18 yaşından itibaren başlar. Yani TDK'ya ve kanunlarımıza göre 18 yaş altı olan herkes çocuktur. Lügat manasında aynı zamanda kız ve kadın ayrımı bakire ve bakire olmayan ayrımı olarak da yapılmaktadır. Yani bir kadına kız denilemeyeceği gibi bir kıza da kadın denilemez. Eğer ki bir kıza kadın denilirse onun bakire olmadığı ima edilmiş olur. Bu ayrım o yüzden çok önemlidir ve mahremi bir konudur.
Uluslararası sözleşmelerde, anlaşmalarda ve devletlerin kanunlarında lügat çok önemlidir. Eğer kelimelerin anlamları olması gerektiği gibi kullanılmazsa veya herhangi bir kelime cümleyi çok farklı anlamlara taşırsa o kelimenin kanun maddeleri uluslararası anlaşma ve sözleşme maddeleri içine girmesine itiraz edilir. Yani bir kelime bazen her şeyi değiştirebilir. İşte İstanbul Sözleşmesi'nde 3. maddenin F bendinde var olan 18 yaş altı kız çocuklarının kadın olarak sayılması da bu maddenin ucunun çok farklı yerlere çekilmesine sebep olabilir. İstanbul Sözleşmesi ve pedofili tehlikesi işte burada kendini göstermektedir. Pedofili, 15 yaş altı olan kız ve oğlan çocuklarına yapılan cinsel istismarlara denilmektedir. Türkçedeki tabirine sübyancılık denir. 18 yaş altı kızların kadın olarak sayılması, 15 yaş altı kız çocuklarına yapılan cinsel istismarları meşru zemine oturtmaktadır. Çünkü 18 yaş altı kız çocukları derken belli bir sınırlama belirtmediği için yeni doğduğundan itibaren kız bebeklerin, çocukların hepsi kadın olarak geçmektedir. İstanbul Sözleşmesi baktığımız zaman sadece aile müessesesini yıkmıyor, aynı zamanda ahlaksızları da savunuyor. Zina, eşcinsel ilişki, aldatma, ensest ilişki. Hepsi meşrudur İstanbul Sözleşmesi'ne göre ve isteyen istediği kimseyle cinsel ilişkide bulunabilir. Bir de bu bahsettiklerimin hepsi tam olarak gerçekleştikten sonra gerçekleşmesi kuvvetle muhtemel olan bir tehlike daha vardır. O da pedofili sapkınlığının meşruluk kazanmasıdır. Pedofili sapkınlığının ileride meşruluk kazanmasının önünü açacak madde, yukarıda bahsettiğimiz İstanbul Sözleşmesi 3. madde F bendidir. 15 yaş altı kız çocuklarıyla cinsel ilişki suç olmaktan çıkıp meşru bir zemine oturtulduğu vakit dünya çığırından çıkmış olacaktır. Kız çocuklarını para karşılığı zenginlere satıp fuhuş yaptıran, kız çocuklarını sevecen şekilde ikna edip zorla tecavüz eden ve tecavüz ettiği kızı tehdit edip rıza yollu ilişki yaşadığına dair ifade verdiren, tehdit edilen ebeveynlerinin kızlarının tecavüze uğramasına göz yumması hadiseleridir. Zaten hali hazırda var olan bu ve benzeri vakalar yasal olarak meşru zemine oturtulacaktır.
Nasıl 15 yaş üzeriyle rıza yollu zina yapmak yasal olarak meşrudur, aynı şekilde artık 15 yaş altıyla da zina yapmak meşru olacaktır. Bu yaş sınırı daha da aşağılara çekilebilecektir. Tecavüz vakasından sonra da kız çocuklarının rıza yollu ilişki yaşadıklarına dair ifade vermeleri tehdit yoluyla sağlanacaktır ve böylece kimse ceza almayacaktır. İşin kötüsü 15 yaş altı cinsel ilişki meşruluk kazanırsa bu sapkınlık hızla yaygınlaşacaktır. İşte böyle bir sapkınlığın önünü açan tehlikeyle karşı karşıyayız. Örneğin bugün Hollanda'da eşcinsel evlilik serbesttir. Başka ülkelerde var ama en bilindik Hollanda diye orayı örnek verdim. Hollanda'da eşcinsel evlilikler, bizim ülkemizde eşcinsellerin vakıf ve dernekler şeklinde sivil toplum örgütlenmeleri yasaktı. Bugün Türkiye'de eşcinsellerin sivil toplum örgütlenmeleri serbesttir. Cinsiyet değişimi serbesttir. Yakında toplum uygun hale gelince eşcinsel evlilikler de serbest hale gelecektir. Hatta evlenen eşcinsellerin evlat edinmeleri de en nihayetinde meşru hale gelecektir. Her şey kademe kademe gerçekleşiyor. Toplumun tepkisini çekmeyecek şekilde kitle psikolojisi üzerinde mühendislik yapılarak gerçekleşiyor. Eğer bugün uyanmazsak yarın çok geç olacak. Evlatlarımız, nesillerimiz büyük tehlikelerle, karanlık bir gelecekle karşı karşıya. Artık uyanmak için ne bekliyoruz? İlla kızlarımız tecavüze mi uğrasın? İlla evlatlarımız eşcinsel mi olsun? İlla eşlerimiz bizi aldatsın mı? İlla eşlerimiz bize iftira atıp hayatımızı kararsın mı? Allah adildir, Allah müntakimdir, Allah kahhardır.